Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü maçımız Kasımpaşa maçı. Evet, geçen maçta enteresan hem de çok enteresan olaylar oldu. iki sıfırlık e, öndeliğimiz sırasında kırmızı kartlar almaya başladık. Maalesef iki tane kırmızı kartımız oldu. O yüzden Zanka ile e, Serdar Aziz bir maç cezalı olacaklar, bu maçta olmayacaklar. Ama galibiyetle bitirmeyi bildik. Şimdi bugünkü maçımız olan Kasımpaşa maçına başlıyoruz. Gelin maça gidelim. Dizilişimizde bir farklılık düşünüyorum. Evet, şu şekilde dört iki üç birde deneyeceğiz kendimizi. Bakalım ne oluyor. Tek forvetimiz Muriç, arkasında da Kruse olacak ve maça doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Bize destek olmak için aboneliklerinizi de bekliyoruz. Siz de destek olun bize. Yavaş yavaş birlikte büyüyelim. Her zaman söylediğimiz gibi FIFA iki bin yirmiden başladık. yirmi birden devam edeceğiz. Yorumlarınız dahilinde başka oyunların hepsini de oynayacağız. Türkiye genelinde biliyorsunuz çeşitli oyunlar oynanıyor. İşte P U B G'sinden tutun da işte C S S'ine kadar hepsini yapacağız. Deniz Adamı YouTube kanalıyla eşgüdümlü olarak hareket ediyoruz biliyorsunuz. Ee, orada da geçen dönemlerde yarışmalarımız ve hediyelerimiz olmuştu, çekilişlerimiz olmuştu. Aynı şekilde bu kanalımızda da hediye ve çekilişlere devam edeceğiz. Desteğinizi bekliyoruz diyelim. Maçımıza dönelim. Fenerbahçe sahasında Kasımpaşa ile maçımız başladı. Muriç, Kruse ve klasik yan kanat topumuz Türüç. Türüç. Türüç'ten aldık. İsla, tekrar Türüç. İçerilere değişik paslar atalım. Bir deneme yapalım bakalım. Çok sert ve güzel, düzgün bir vuruş oldu. Kaleci kurtardı. Kornerle devam ediyoruz maçımıza. Evet, İsla korneri kullandı. İçeride biraz oynaştılar ama. Penaltı. Ve penaltı. Dakika iki penaltı. Gördüğünüz gibi Kasımpaşalılar dayanamadılar. Orada bir kafa vuruşu olacaktı. Tekrar bakalım bakalım. Aman geçelim burayı. Bazen buka giriyor. Evet.
The ball, they all stick together, very solid look about it. When they don't have the ball,
El var evet arkadaşlar. El olduğunu görüyorum. Penaltının sebebi el. Bakayım.
but they've got to help.
E, gerek yok. Evet, topun başında Muriç. Bu sefer bir ters köşe bırakmak istiyorum şöyle. Sert bir ters köşe. Evet, Muriç tersi yatırmayı başardı. Golümüzü attık arkadaşlar. Maçın ikinci dakikasında Muriç'in golüyle gördüğünüz gibi ters güzel bir penaltı sol ayakla. Kaleci bir tarafa, top bir tarafa ve maça devam ediyoruz. Evet. Puan kazanmamız önemli arkadaşlar. Hem bırakmıyorsun, bıraktın ama.
Aspolat, İlhan Tebe, Koita, Koita tehlikeli bir arkadaş. Vurdurma, aman kaleci. Evet Harun güzel. Al İsla kardeşine. İsla. Kanattan gidiyoruz. Türüç. Allah Allah. Bunlar faul değil mi hocam ya? Sert temaslar mevzu bahis. Ama burada Ozan Tufan var. Aşırtarak devam ediyoruz. Türüç. Bunlar güzel paslar. Bakın şu pasa bakın bir de.
Vurdu mu? Vurdu mu be?
Ve bu arkadaşlar çok taktiksel.
Rodri
Rodri Baba, Rodri Baba, Rodri Baba. Evet Rodri, çok güzelsin kardeşim. Çok güzel gidiyoruz. Hiç bozmamaya. Pasların güzelliklerine bakın.
çok geometrik bir pozisyondu ya. Oradan oraya, oradan oraya.
Evet. Çok güzel geldi atak. Gelişmesi, atağın gelişmesi çok güzel oldu. Garry Rodrigues kardeşimiz topu filelerle buluşturdu. Dakika dokuz, iki sıfır. Evet, hiç bırakmadan aynı şekilde devam ediyoruz. Kayseri'yi böyle yakalamışken patlatalım golleri.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa, pardon, özür diliyorum. Tamam, biz de. Türüç'ü çekiştirip duruyorlar. Aman Tolgay. Canım Tolgay. Evet arkadaşlar, göbekten gelmek istiyorlar. Çok güzel. İşte biz bunu istiyoruz. Buralardan güzel golleri var.
Solunda. Sol.
Allah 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 Allah, çıkartma.
Vurdu mu?
Vurdu. Bir daha.
Ha.
Yemedi. Yemedi arkadaşlar. Sert geliyoruz. Endongala'ymış. Endongala'yı bastır. Eee, çarşıya gitti bizim adam be. Bu gitmez ama. Çünkü Tolunay Arslan. Sakinleştirelim oyunu. Çabuk yoruluyoruz çünkü. Gustavo. Evet, kanatlar boşaldı arkadaşlar. İşte biz bu pasları alıp ay penaltı olur mu dedim ama yemedi. Hocam ki biz, biz tabii biz faul yapan biziz. Gerçekten de faul yaptığımızı kabul etmek lazım. on sekizinci dakika. Çok enteresan, evet. Uzaklara doğru gitti. Hızlı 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 Harun kardeşim. Çok güzel attın. Bak şimdi, bak şimdi, bak, görüyor musun sen?
Boş aç.
Ay yemedi. Yemedi, ara parası pasımızı hissettiler.
Ortaları boş bırakmayalım. Evet, enteresan bir orta. Ta nereye gitti? Yakalayamadılar tabii ki. Evet, paslaşmalarımızı yapalım. Rodriguez, Rodriguez'ten Tufan, Tufan'dan Zak. Hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Kanatlara bırak. Tamam, güzel. Dirar, Dirar abi bu pasları yemiyorlar. Evet, hızlı bir şekilde geliyorlar. Pavelka bizde top. Biraz ele değmiş gibi oldu ama. Bir kere yetiş ya. Bir kere yetiş be Muriç. Bir kere yetiş ya. Başka bir şey istemiyorum. Evet İsla. Evet İsla tekrardan görmek istedi Türücü ama engellediler. Tolunay Aslan.
Şu ortadaki ne yapıyor?
Bakın şuna bir. Uzak. Ay çok yüksekten. Biraz hele sert bir vuruş oldu ama Zak olsun. Devam edeceğiz. Kırmızı kartlı oyuncularımız var biliyorsunuz. Defansımız birazcık problemli bugün. Birazcık karışık bir defans işlemi yaptık. Zak kanattan Dirar'a verdi.
Fenerbahce had the lion's share of possession, really starting to tempo of this game now, and they're creating chances as well.
Ay Dirar, ay Dirar.
Seem to have the
Normal pası verdin de kaldı topuk pası.
foothold in this game.
Bırakmıyoruz gençler. Aynı şekilde devam. Dağıt topu, tamam. Kalecimiz Harun Tekin'de top. Devam ediyoruz. Gustavo. Gustavo böyle şeyler yapma oralarda. Neden bizim defansımız bu kadar şey? Zayıf adamlardan kurulu. Zayıf derken yani hızlanamayan. İşte gördüğünüz gibi hatalar başladı. Hatalar silsilesi. Yeni dizimizin adı. Müsaade etme abi. Güzel. Önüne bir set kurdu. Çok güzel. Pasın güzelliğine bakın. Rodri baba. Bak, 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 bak. Allah'ım ya Rabbim neleri kurtarıyor bu adam ya. Hocam dışarı çıkmadı mı o top ya? Neyse arkadaşlar. Koita çok ters bir yere top attı yani inanılmaz bir yere gitti top. Ay! Arkadaşlar hadi Allah Allah.
Bakın işte kim geliyor. Çok güzel vurdun yavrum. Çok güzel vurdun. Dakika otuz dokuz oyun sever arkadaşlar. Fenerbahçe kendi sahasında Kasımpaşa ile karşılaşıyor. Koita kanattan gelmeye çalışıyor ama bırakmayacağız dedik ve bırakmadık. Güzel paslar bunlar. Evet. Derli toplu bir oyunumuz var şu an için. Dedik ya, derli toplu dedik. Bırakmayacaksın onu. İşte bu. Tufan çünkü o. Adam yok. Yani kanada ver gitsin. Gustavo hızlan birazcık. Kanatlar aynı şekilde boş gördüğünüz gibi. Kruse bana orta yapın dedi. Çek. Ver şimdi. Ay ay güzel geldim be.
Yetişemedi.
Yetişemedin. Güzel oldu ama. Bir kafa alalım şuradan. Bu ne? Ay sürpriz yapacaktık ama beceremedik onu da. Evet. Stres vuruşu oldu bu biraz. Olsun. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Oraya atacağım biliyorum ama yediremedik. Hemen önüne, hemen önüne. Offside'a soktuk. Offside'a sokmadık. Of Harun, bravo kardeşim. İlk yarıdan gol yemek demek strese iki kata çıkartmak demek. O yüzden hiç gerek yok. Güzel. Haydi Cruz. Evet, ilk yarı iki sıfır Fenerbahçe'mizin galibiyetiyle bitti. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Baktık. dört üç şutumuz var. Muriç'ten ikisi kaleyi buluyor. Birisi direkte patlıyor gördüğünüz gibi. Evet, Kruse. Devam ediyoruz. Evet, yorulmuş. Dirar da çok yorulmuş. Belli bir süre sonra onu da çıkarırız. Ama dediğimiz gibi kanat beklerimiz iyi oyuncular. Alır mısın onu? Alamazsınmış. Evet, böyle ara paslarını fırsat vermememiz lazım ama Harun aldı. Hemen kanat boş Harun. Çok güzel kardeşim benim. Gidiyorsun. Öf. Şu işleri bir türlü beceremediniz daha ya.
Of, evet arkadaşlar, klasik klasik araya dik atılan toplarla görüyorsunuz. Bakın hep yediğimiz goller araya dik atılan toplar ve direkt kaleciyle karşı karşıya kalmasıyla şeklinde oluyor. Olsun. Stres yapmaya gerek yok.
Hep iki gol attığında böyle sonuçlar elde ediyoruz ya.
Çünkü üçüncü golü bulamıyoruz. O yüzden bunlarla uğraşıyoruz böyle. Oyunu dağıtmayı bilmiyoruz çok net. Neden böyle şeyler yapıyoruz biz de bilmiyoruz. Bakın bir anda kontrayı yiyoruz çünkü adamlarımız hızlı değil. Harun hızlı. Üçüncü golü bulabileceğimizi bu insanlara göstermemiz lazım. Dağıtalım oyunu. Kanada bakın. Ah, geçiremiyorsun bir türlü topu. O ne yaptı ya? Arkandaki adamı da bırakmayacaksın bu esnada. Evet, vur kafayı.
Hayır.
Hocam offside de mi yok? Offside de be. Yok.
Bomboş kaldı.
Ya arkadaşlar bizim bu derdimiz nedir, bu derdimiz, tasamız, stresimiz, ben anlamıyorum yani ya. Ben anlamıyorum ya. Koyta'ymış. Koyta. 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 Evet. Koyta'dan gol yedik. Al işte. Ya ben anlamıyorum. Bizim defans problemlerimiz niye? Kalecimiz Harun. Güzel, güzel, güzel. Hemen ayaklan, hemen ayaklan. Öyle yatma, önde değiliz.
Geliyor mu üç? üç geliyor mu?
Allah'ım ya Rabbim, nasıl kesti topu adam ya, gördün mü? Ay ya, topa kayma muhabbetine iki kere basınca böyle enteresan işler çıkıyor ya.
Hayır.
Evet, daha yarım saat var arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Ya abi işte bak, işte bu yüzden sevmiyorum bu adamı. Güzel. Devam ediyoruz. Haydi Rodri Baba.
Ne yaptı?
Rodri Baba sen de sen bile başladın bu işlere ya.
Çok iyi.
İşte görüyorsun değil mi? Çift duble basınca işte adama kaysın. Şey yapmasın diye. Sistem unutmuyor onu.
Uf!
Allah'ım yarabbim!
Gol mü o?
Nasıl bir vuruş?
O nasıl bir gol öyle?
Allah'ım yarabbim! Bunu benim ellerimin yaptığına ben bile inanamıyorum. Nasıl bir plase, nasıl bir gol, nasıl bir gol, nasıl bir gol. Evet, izleyelim arkadaşlar.
Çok değişik vurdu, ben dışarıda dedim ya.
Çok, çok enteresan bir plase. Bakın ters dönüş, bıraktı direkt. Pat.
Kaleci bakı, kaleci izle diye öyle.
Fotoğraf makinesi. Bakın, bakın nerede, nereye doğru gitti top. Fır, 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 fır. Dönüşe bakın. Kaleciye bakın bir de. Hatıra defterine not yazdı.
Hiç atılmadı bile yani. Dışarıda dedi ya atıl.
Ya, olur işte. <laughs> Allah kahretsin. Neyse hadi. Tamam.
Yine rehavete kap. Ne neydi lan rehavet mi?
Rehavete kapılmamak lazım.
Sen gene <laughs> böyle giderse yiyeceksin.
Evet.
O yüzden hemen bir fark daha açmamız
Bir de altmış, altmış yedinci, altmış yedinci dakika. Evet. Enerji kaynağımız bile buna dayanamadı. Gördüğünüz gibi lambamız, ışığımız söndü ama olsun. Bu şartlarda bile biz gene galibiyeti alacağız. Sakin arkadaşlar. Yuvarla. Yuvarla. Evet, Kanada geldi. İsla. Neyine o kadar topu? Evet. Top bizde değil maalesef. Oyuncu değişikliklerine başladı Kasımpaşa. Devam etsin bakalım. Daha vakit, vakit var. yirmi dakika var. üç ikilik galibiyetimiz devam ediyor. Adam eksiltiyorlar. Yemeyelim bunları lütfen. Tamam, güzel, o bizde. Aferin İsla. Ver ortaya. Gustavo. Gustavo'dan Zak. Hemen bir ters pas. Güzel.
çok güzel geliyoruz. Çok iyi.
Çekeriz.
Vurdu mu?
Ay. Abi zaten adam yerinde bile şey yapmadığı için fazla yerinde bile duramıyor yani. Vurunca kızıyoruz ediyoruz ama bakın ne güzel pas atıyor adamlar. Hepsi de yerlerinde. Düşürme. Bu top bizden çıkmadı.
Ama
Evet, bakıyoruz. Arslan ölmüş.
Arslan performans.
Hemen Jailson'u yerine getiriyoruz. Jailson geçsin yerine. Çünkü çok yorulmuş. Kolundan da uf olmuş gördüğünüz gibi. Evet. Ozan Tufan. Sakin, relax. Aradan gidiyor. Bak ne güzel. Evet.
Çok iyi. Koşamaz ki o.
O kadar uğraştı. Kıçıyla orayı burayı devirmeye çalıştı ama gene beceremedi.
Aldık. Hızlı çık.
Abi yani pası bırak. Yürüyor ya. Gördüğün üzere yürüyor yani. Zak bu.
Ne yaptı öyle?
Kruse yoklama yaptı.
Uçtu.
Uykuya dalmıştı. Dirar da ölmüş. Hemen yerine Hasan Ali Kaldırım'ı da alıyoruz. Evet, korner atışımızı kullanacağız. Dirar'ı bıraktık. Hasan Ali Kaldırım geldi. Bu kornere dikkatle bakın.
Ah, olmadı istediğimiz şey. Bırakmıyorsun o arkadaşı Yusuf'u. Evet, çok güzel. on dakika kaldığını söylüyor spiker arkadaş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Uf, ne basmak o be. Çok seri geçiyorlar insanları. Yok abi, kusura bakma.
Bırakmıyorlar vallahi ısrarla.
Evet. Oyunu dağıtmamız lazım. Oyunu dağıtmamız lazım.
Son beş dakika temkinli davranmamız lazım. Bir top kaybı beraberliği getirebilir.
Aa! Hocam faul. Ya, o, o ay Allah'ım.
Yavaş.
Ozan Tufan'ı. Sabri'nin akrabası olduğuna iddiaya varım. Güzel. Bakın bu kim? Kruse. Şöyle yapacak. Bir de şu.
Vurdu mu? Vurdu mu be?
İşte. İşte.
Kruz musun be?
İşte. Arkadaşlar rahatlatan gol geldi. Gördüğünüz gibi rahatlatan gol Kruse'den geldi. Vuruyor abi. Sol ayağa gelince vuruyor adam. Bakın göğüs. Bir terse geldik. Çat. Arkasına bir
Yalnız sağı da solu da çok iyi Kruz'un.
adam iyi abi. Adam güzel. Birazcık yavaş ama denk getirdi mi, çalımı da attı mı? Bak nasıl yerleştiriyor ama. Hoppa. Kargoya vermiş göndermiş topu. Selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, artık rahatız. Artık rahatız.
iki dakikada iki gol yeme şeyini de başarmazsın herhalde değil mi?
Onu başarmakla tarihe geçeriz.
Başarı yani.
Ama bugün gerçekten adamlarımız bastırma konusunda çok iyiler. Yani atakları kesiyorlar çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Ve de iki tane önemli ismimiz, defans oyuncularımız yok şu anda sahada. Bir tane daha mı geliyor yoksa?
<gasps> Çarpmasa güzel plaseydi yalnız ha. Çarptı adama. Evet, bir korner daha deniyoruz. Evet. Allah'ım vurdu. Jailson vurdu ama vurdu ama yetişmedi, açma. Bence böyle devam etsin. Işığı açma diyorum. Şarjlı lambamız. Evet. Süre bitmek üzere. Offside'a sok onu. Gideceğiz. Ah gideceğiz derken evet arkadaşlar dediğim gibi ah, Kayseri Spor. Kayseri miydi bu? Kastamonu muydu?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa. Kasımpaşa'yı da yenmeyi başardık. Biraz gene stresli bir maç oldu. Kruse'nin en son attığı gol gerçekten güzel bir gol oldu.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Lig maçlarına devam edeceğiz söylediğimiz gibi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer geçmiş videolarımızı izlemek istiyorsanız yandaki kutuları tıklamanız yeterli olacaktır. Aboneliklerinizi, like'larınızı ve özellikle özellikle hangi oyunları oynamamızla alakalı yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.